Ne yapıyorsun şu anda? Kemerini taktın.
Kemerimi takıyorum. Burada hız göstergesi.
Koltuk ayarımızı yapıyoruz. Arabaya oturduğumuzda koltuk ayarı, kemer ve ayna.
Tamam.
Güzel. Heh.
Şimdi burada
Evet. Şimdi aynalarımızı ayarlamak için bunu elimizle ayarladık ya. Yandaki aynaları ayarlamak için kontağımızı yarım açıyoruz.
buradan ayarlıyoruz. Açık yarım.
Evet. Şimdi ayar yapabilirsin.
Ayar aslında şöyle biraz daha.
Evet.
Tamam.
Evet. Ekran göstergelerini söyleyelim.
Burada hız göstergesi var. Burada devir sayısı var. Burada yakıt seviyesi. Bu hararet seviyesiydi.
Evet.
Burada kollarımız var. Bu sileceği çalıştırıyor. Burada sinyal, sol, pardon sağ, sol.
Sol sağ sinyal. Evet. P yazan nedir şurada ekranda? Kırmızı bir P yazıyor.
Park işareti.
Park. Yani el frenimizin çekik olduğunu gösteriyor.
Tamam.
Tamam. Dörtlülerimiz nerede?
Dörtlüler burada.
Tamam. Farlarımız?
Farları buradan yakıyoruz. Kısa ittirdiğinde uzun oluyor.
Tamam. Tamam.
Çektim.
Evet. Kaç vitesli aracımız?
5 ileri bir geri 6 vites.
6 vitesli toplamda. Pedallarımızı soldan sağa sayar mısın?
Soldan sağ debriyaj, fren, gaz.
Kaç tane fren var?
İki tane, biri el freni, biri ayak freni. Orada aşağıda.
Evet. Gayet güzel. Hazırsak ne yapıyoruz? Debriyaja frene basıp kontağımızı açıyoruz tekrar. Tamam.
Sonra yakayım. Aldım.
Biri aldık. Evet, el freni indirdik. Sinyalimizi verdik ve çıkış yapıyoruz. Evet. Sınava başlama hareketimiz bu. Gayet güzel.